Kızım, mesela arabaya bindik diyelim. Arabaya bindiğimiz zaman ne yapıyoruz?
Kemerlerimizi takıyoruz.
Peki sen arabaya bindiğin zaman önde mi oturuyorsun, arkada mı?
Arkada.
Neden önde oturmuyorsun?
Çünkü polis ceza yazabilir.
on sekiz yaşından küçükleri
Önde oturma.
evet önde oturmamalı. Peki, peki büyük olsaydın, öne otursaydın ne yapardın?
Arkada oturma. Kemerlerimizi takardık.
Peki bütün şoförlerin ve şoförün yanında oturan herkesin kemerleri takması lazım mı?
Evet.
Neden?
Çünkü ani fren yapınca onları tutması gereken kemer.
Evet, kemer var değil mi? Bir de ne yapmalıyız? Trafik kurallarına uymalı mıyız?
Evet.
Uymayanları ne yapacağız?
Uyumayanları uy- uyuduracağız.
Uyaracağız.
Evet.